Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Duru, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, iki hafta sonra video çekiyorum. Arkadaşlar gerçekten sınav haftasında falan oldum. Bir dakika şunu da toplayayım bu arada, toplamayı unutmuşum. Evet, on iki bin beş yüz geldi. Devam ediyorum. Arkadaşlar gerçekten sınav haftasında falan oldum ya. Bayağı müsait olmadım hiç. O yüzden arkadaşlar uzun zaman video çekemedim ve şu anda bugün girdim ve biraz toparladım yani. Ee, yani bundan bir hafta, yani video çektikten birkaç gün sonra biraz sekizinci seviye falan olmayı başardım. Sonra ama sınav haftası geldi ve o yüzden video çekememeye başladım yani. O yüzden oldu. Bu arada arkadaşlar benim numaram değişti. Neden değişti bilmiyorum. sekiz yüz yirmi üç seksen dört oldu. Ee, artık ya istek atarsınız öyle atarsınız arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Heh. Bugün arkadaşlar sizler birlikte Arkadaşlar bugün sizler birlikte diye diye durdum arkadaşlar. <clears throat> Boğazım gıcıklandı da o yüzden durdurdum. Bugün sizlerle birlikte kaçıncı defa değil şimdi bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, ben şu ev vardı bir tane. Ay şunu da almamışım, sonra alırım. Ee, bir tane ev vardı, onu almak için biriktireceğim. <gasps> Ay bunlar gelmiş. Değil mi? Ay bu çok güzel. Arkadaşlar çok güzel şeyler gelmiş. Paketler tekrardan gelmiş. Of çok güzeller. Bu şekilde bunlar falan var. Her neyse bunlar bizi ilgilendirmiyor. Ben bugün bunu almak için uğraşacağım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ama şaka bir yana gerçekten ben bu evi çok seviyorum. Aşırı seviyorum. O yüzden bugün bu evi almak için para kasacağız. Şu anda yirmi sekiz bin dokuz yüz seksenim var. Gerçekten zor bir şey yani. Ama arkadaşlar Duru ve ailesi beslenir. O yüzden arkadaşlar şimdi başlıyorum. Şimdi biraz görevlerle gerçi bitmez abi ya. Böyle kolay görevleri yapalım ki. Kolay görevleri yapalım ki yani. Zor görevleri sonra zaten yaparız. Yapabildiğimiz şu an hemen şu an yapabildiğimiz görevleri yapalım. Kalanlarını ilerleyen zamanlarda yaparız da bunu nasıl yaptın sen ya? Böyle bayrak var mı? Bir dakika ben merak ettim. Böyle bayrak var mı diye hemen bakacağım. Yoksa yani nasıl yapabilir? Ben çok merak ettim şu anda çünkü.
Bayraklardan var mı? Ha, varmış ya. Üf, yoksa ben diyorum işte nasıl yapacak ya. Evet, şimdi bir tanesini tamamladık. Sonra yeni bir görünüm kaydet var, onu da yapalım. Ve ben sekizinci seviye oldum. Biliyor muydunuz? Ve petlerimi bayağı çoğalttım. Şöyle petlerim var şu anda. Nasıl? Kedim var. beşinci seviye yaptım. Köpek balığım, dalmaçyalım, kış köpeğim ve kar baykuşum var. Şöyle ha, bu falan. Evet. Bu şekilde çıkartma. Aman ne yapacağız çıkartmaları falan ya. Ne yapacaktım ben? Ha, yeni görünüm kaydedecektim. Yeni görünümümüzü kaydedelim. Güzel bir kombinasyon yapalım. Şimdi böyle bir kombinimiz yok. Başka bir kombin. Mesela şu, aa, böyle bir kombin ben yok. Aklıma çok iyi bir kombinasyon geldi arkadaşlar. Bunu da kaydetmişim. Evet, çok güzel oldu bu arada. Aşırı güzel ya. Aa, doldurmuşum. Atleton takımım var. Aa, bunu da zaten yapmışım ben. <laughs> Neyse, bu ayakkabıyla kaydedelim. Atladık seviye arkadaşlar. Bu arada bana iki tane yorum gelmiş yabancı. Diyor, bir tanesi diyor ki e, sen bir tane kişi vardı. Sen o musun? Herkes hırsız diyordu. Arkadaşım benim şu an numaram değişti ama o sırada sen numarama baksaydın iki yüz üç olduğunu görürdün ve onun numarasına da baksaydın aynı olmadığını görürdün yani. Çünkü böyle bir şey yok. Her neyse, ya da belki de Pretty hesabımdan, yani çalınan hesabımdan o arkadaş, çalan arkadaş hırsızlık yapıyordur. Olabilir, o da olabilir. Ama yani benim bu işle alakam gerçekten yok. Bir tanesi de demiş ki, bir tane Mira diye biri demiş ki ben Jenny işte sana tavşan verdim. Sen o musun? Odur musun? Ben sana tavşan verdim falan demiş. Arkadaşım kimse bana tavşan vermedi. Ama Pretty hesabımda dediğim gibi çalınan hesabımda bana vermiş olabilirsin. Yani onu bilmem. Ama şunu söyleyeyim ki yani senin verdiğin kişi ben değildim. Yani onu da söyleyeyim. Bir dakika, ben ne yapacaktım? Ben niye buraya girdim? Pizzacıya girecektim ben. <laughs> Konuşurken dikkatim dağıldı. Yani arkadaşlar Ben değilim onlar. Yani ikinizin de bahsettiği kişiler ben değilim. Herkes beni biriyle karıştırmış. Ben ikisine de yanıt verdim. Bir tanesine yanlışlık olmuş canım dedim. Yani ben o değilim dedim. Diğerine de numarama bakabilirsin. Benim numaram iki yüz üç dedim. Ama benim de numaram değişti. Ama e, biliyorsunuz ki Özgüç T V diye bir kanal var. Özgüç T V'nin de hesabı çalınmıştı. Hesabı çalınmıştı <laughs> diyorum. Pardon, çok özür dilerim. Ee, hesabı işte gelmişken buradan bir tane görev var. Onu halledelim ben. Devam ediyorum. Onun hesabının numarası da değişmişti yani. sekiz yüz altı yüz yirmi sekiz mi öyle bir şeydi, çok hatırlamıyorum. sekiz yüz otuz iki altı yüz otuz dört mü öyle bir şeydi. Hiç hatırlamıyorum. Ama yani onunki de değişmişti yani, belki bir tek bende yoktu. Sizin de numaranız değişen varsa aranızda desin yani. Numaramın değişmesi garip oldu. Belki de benimle aynı isimde biri gelmiştir. Ya benim adıma hani şu arkadaşın hırsız arkadaş hırs, arkadaşın hırsız dediği şahıs. Ya da işte ba- başka biri, gerçekten de onun da adı DuruYT'dir. Ve işte o da öyle öyle şey yapmıştır. Ve belki de onun numarası iki yüz üç olmuştur. Benim numaram bu yüzden değişmiştir. Ama numaramın değişmesi hiç iyi olmadı. Evet, şimdi ay nefessiz kaldım. üç yüz altın kazandık. Şimdi sahnede enstrüman çalacağız buraya gelmişken de. Ay daha elli bin var ya. Arkadaşlar bugün yetiştirebilir miyiz acaba? Bugün yetiştirebilir miyiz bilmiyorum ama iyi de benim enstrümanım yok ki. Eski hesabımda vardı, şimdi yok. Ama alırsam param gider. Olmaz. Daha çok param gider, olmaz. Bu görevi tamamlayamayacağız. Şimdi e, şu pizzayı bir daha yapalım. Hem bir tane daha görev tamamlamış oluruz, hem de para kazanmış oluruz. Sonra da meyve görevi, hatta şu anda meyve görevi yapalım. Sonra pizzacıyı yapalım. Sonra bakacağız işte. <sighs> Arkadaşlar ben bugün o evi alabileceğimi sanmıyorum ama bunun part ikisi gelirse part ikisi gelirse o zaman yaparım. Bu arada arkadaşlar ben çok yapamayabilirim yani. Çok video paylaşamayabilirim. O yüzden lütfen çok kusuruma bakmayın. Zaten kapak fotoğrafını da yapacağım, daha üşeniyorum ama bu videoyu zaten düzenlemeyeceğim. Zaten düzenli. O videoda çok şey yapmıştım işte, çok fazla biri gelip gitmişti odadan. Çok böyle videoda kesitler yapmam gerekmişti. O yüzden o videoda kesitler falan yaptım. Ama bu videoda hiçbir şey yapmayacağım. Bu arada arkadaşlar ben hani biliyorsunuz o şeyde bilgisayar modunda yapmıştım böyle. Bilgisayar modu nasıl oluyor? Özgüç T V'de falan oluyor böyle. Mesela televizyondan izlersiniz arkadaşlar. Televizyondan izlediğiniz zaman o şey olmuyor böyle. Mesela ben eğer böyle direkt böyle paylaşırsam böyle yarı ekranda olacak ama eğer ki bir dakika kaç oldu? Tamam. Yani. Ama eğer ki öyle paylaşırsam böyle televizyon bütün ekranını kaplayacak. Bunu nasıl yaptığımı sorarsınız da <clears throat> ben arkadaşlar onun CapCut'ta en boy oranı diye yazılan bir yer var. O en boy oranını arkadaşlar on altı dokuz muydu? Öyle bir şey. Zaten YouTube ekranı olarak gözüküyor yani. Belli oluyor. Aşırı bitecek ya. Ben bu işte çok pas, paslanmışım iki haftada. Neyse işte orada en boy oranını on altı sıfır dokuz yazıyorsunuz. İlk YouTube işareti, ortasında YouTube işareti olana basıyorsunuz CapCut'ta. Ve o işte televizyon boyunda oluyor. Tam televizyon boyunda oluyor. <laughs> Evet. Bitti. sekiz yüz altınımızı da aldık. Görevimizi de tamamlamış olduk. Aa, iki tane. Bir dakika. Ha, o şeydi. Pizza veya meyve görevini. Ah, altı yüz otuz iki bin oldu ya. Daha çok var ya. Şu günlük görevleri bitirelim de abi. İki tane kaldı. Sahte enstrüman çalamam ki. Daha çok param gider. Olmaz. Olmaz. Bunları da yapmamışım. Aa, seviye atlama yerinden de kazanabiliriz bak. Bayağı atlamışım. Aa, beş özel. iki tane daha şey yapayım. Seviye atlayayım mesela. Şunu yapayım. Bir tane bunu yapayım. Seviye atlayayım. Orada mesela kaç tane, kaç ne kadar veriyor? bin iki yüz veriyor. Gayet güzel. Onu tamamlayalım. Hem seviye atlarız hem de yani para kazanırız, değil mi? Saçımızı boyayalım önce. Sonra da gidelim şey ziyaret edelim. <sighs> Çok yoruldum ya. Hem konuşmaktan hem yapmaktan. Evet, şimdi saçımızı boyatıyoruz.
Evet, şimdi şunu da boyayalım şu rengi. Bir de şunu boyayalım. Ama dur, bunu direkt hatta boyayalım. Ama bu değil ya. Daha böyle şeyli. Arkadaşlar ben şimdi aslında devam edecektim. Sonra bir tane hatta video kayıt durdu, durmuşken ben şu görevi tamamladım. Bir dakika. Aşağı indim. Evet, e, ben bunu tamamladım işte. Ya horoz bir sus ya. Bunu işte tamamladım. Yani sonra bin iki yüz şey e, altın aldım. Ama şarj çok az. Gördüğünüz üzere zaten. Göstereyim bir dakika şöyle. Şöyle çok az. İki şarjı var. O yüzden burada videoyu kapatmak zorundayım. Yani keyfimden değil, zorundayım. Ee, zaten bunu bir tek en boy oranını televizyon modunda, bilgisayar modunda yapıp sonra direkt yükleyeceğim bu videoyu. Ama o bile çok uzun sürebilir arkadaşlar. Ee, aslında birkaç tane daha yapacaktım. Ama gördüm şarj bitiyor, dedim yok ya olmaz, yetmez şarj. Bunun part ikisi, bir part ikisi mutlaka gelecektir inşallah. Ama dedim ben hala geç videolar yapabilirim. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Yani lütfen kusura bakmayın o yüzden. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.